Olacak o kadar da yok yok.
Yapma, çıldırma beni yavrum.
Heh, işte gardiyan başı geliyor hani ama yanında Yılmaz abim yok. <laughs> Yılmaz! Bak bakayım bak! Şşt, Yılmaz! Ah! Bu bir peruk. Peki Yılmaz nerede? Ana! Yatmış ulan elim! Saçma sapan işler, yok babası Bill Clinton'mış, yok oğlu Yılmaz Morgül'müş. Ay olacak şey mi? <laughs> Yılmaz Morgül kendisi çıkıp da söylemedi televizyonda. <laughs> Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Arkadaşlar Müslüm Baba geldi. Ben geldim. Bir Urfa eski hamam, eski tas acanım, eski tas.
Kimse kıpırdamasın.
Ay, ay ne oluyor? Hepimiz iyice çıldırdık. Titanic'i bir de biz batırdık. Bakın bakalım nasıl batırdık.
Aa, güneş tam oldu.
Prova yapacağım, ateşi olan yok mu?
Ayol seni batıyor adam pro derdinde.
İzlediğiniz görüntüler tamamıyla stüdyolarımızda gerçekleştirilmiştir. Olacak o kadar da yok yok. Bu lafı kime söyledin? Askerlere mi? Cuma gecesi illaki beraber.